Şimdi Antalya'da konut satışında İstanbul'dan sonra en çok yabancıya konut satan ildir. Bu yıllardır böyle gelir. İstanbul hep birdedir. Ki İstanbul bizim zaten e, rakip olarak görebileceğimiz, sayı olarak göreceğimiz bir destinasyon değil. Antalya yabancı anlamında çok ciddi talep alan, çok ciddi yabancının konut aldığı bir ildir. Geçen sene altmış altı bin civarında konut satışımız var. Bunun on altı bin dokuz yüzü falan yabancıya satış. Oradan baktığımızda yüzde yirmi üçü yabancıya satış. Şimdi bu sene baktığımızda Rusya ve Ukrayna tarafından, özellikle Ukrayna tarafından gelenlerde kiralamada çok ciddi artış var. E, satın almalarda çok büyük artış var. Hükümetimizin aldığı yeni kararla iki yüz elli bin dolardan dört yüz bin dolara çıkarınca vatandaşta bir miktar düşer mi diye bakıyoruz ama maalesef öyle bir düşüş yok. Antalya'da hem konut fiyatları neredeyse ikiye katladı, üçe katladı. Tamam, inşaat maliyetleri de var ama yabancı satışının da çok fazla olmasından dolayı konut satışlarında ciddi fiyat yükselişleri var. Asıl kiralarda çok büyük yükselme var. Neredeyse Antalya'da son iki üç ayda kira fiyatları üç misline geldi. Bu da şehirde yaşayanlar için başka bir risk oluşturmaya başladı. Çünkü halkın da burada kiraladığı alanlar var. Bu kadar çok ciddi fiyat artışı kiralamada halkın kiralamasında çok ciddi sıkıntı yaratıyor. Yani bu kadar gelinmesi, bu yüksek fiyatlara geçilmesi Antalya açısından da çok iyi görünmüyor. E şimdi bizim de kiracılarımız var. E kiracılar üç bin liraya otururken aynı evin bir kat üstünü on on iki bin liraya kiraya veriyor ve on iki aylık peşin alıyorlar. E, alt kattaki ev sahibi de e, o fiyatlara çıkarmak için çalışma yapıyor. Şu anda e, dün okudum e, gazetelerde, mahkemelerdeki en büyük uyuşmazlık şu anda kiracı ev sahibi uyuşmazlıkları. Ve Antalya'da bu patlamış durumda neredeyse. Yani bir balon var orada. O balonun bir an evvel inmesi lazım. Ee, Ukrayna'dan gelen, oradan savaştan kaçanların neredeyse iki üç katına ve on iki aylık peşinde ev kiraladıklarını hep görüyoruz ve duyuyoruz. Yani Antalya açısından bu çok iyi değil. İşte Antalya'da yaşayanlar açısından bu sıkıntılı. İnsanlar yazın çalışmaya geliyor, ev kiralayacak. E burada ev olmayan birçok vatandaşımız var, ev kirası ödüyor. E şu anda aldıkları maaşlar belli. Ev kiraları neredeyse maaşları geçmiş durumda. Ondan dolayı da bu Antalya açısından risk oluşturuyor. Her sektör, herkes ev sahibi de, herkes ev sahibi olmadığı için birçok da kiracı var. Ben de kiracıyım. Yani şimdi baktığımda benim ev sahibim ne yapacak ben de bilmiyorum. Yani onun için üç dört misline çıkan kiralar duyuyoruz ve hakikaten şehirde yaşayanlar için bu risk oluşturmaya başladı. Ee, bir artı birlerin on üç bin lira aylık, on iki aylık kiraya verildiğini duyuyoruz. Ve bunu emlakçı grubumuz, emlak grubumuzdan da geliyor. Oturduğunuz evler beş bin altı bin lira, bir kat üstünüz yirmi bin liraya kiraya veriliyor. Şimdi ev sahibiyle kiracı arasındaki anlaşmazlıklar bundan kaynaklanıyor. Yani Antalya'da gerçekten son üç ayda Geçen sene zaten kira artışlarından dolayı bir sıkıntı vardı. Türkiye'de vardı. Ama son Ukrayna-Rusya savaşından sonra Antalya'da bir kat daha arttı ev fiyatları. Bu da şehirde yaşayanlar için artık dayanılacak durumda değil. Sabit gelirler için gerçekten karşılanması güç rakamlara doğru çıkıyor. Onun için buraya iyi dikkat etmek lazım. Bu balon diyorum ben biraz. Bu balonun birazcık inmesi lazım. Bir de on iki aylık peşinler var. Şimdi adam gelmiş. Ukrayna'dan savaştan kaçmış. Parası da var, on iki aylık peşin veriyor. on iki ay sonra dönecek demektir. Mülk sahiplerinin gelir dengesini de bozacak. Bu seneye bu kiraları bulamayacaklar. Onun için iyi düşünerek bu kiraları belirlememiz lazım. Ben kendimden örnek vereyim. Yani oturduğum rakam bu ay bitiyor benim. Muhtemelen ya iki katı ya üç katı kira isteyecek mülk sahibi. Oturup konuşacağız. Rakamı çok önemli değil yani. Şu anda ben beş yedi yüz elli oturuyorum. Ne kadar vereceğim ben de bilmiyorum şu anda. E, on sekiz ile yirmi bin lira arasında kiralar şu anda. Yani geçen sene böyle bir kira yoktu. Bu bir senede çıkan kiralar. Ama bu Ukrayna-Rusya kiraları, oradan gelenler kiralamalar duydukça da mülk sahiplerinin iştahı kabarıyor. Ve çok büyük artışlarla geliyoruz. Ne söylerseniz söyleyin, evler kiraya verilir durumda şu anda.